Dostlar selamünaleyküm dostlar. Bugün dostlar bu set ile bu seti çıkartmaya çalışacağım dostlar.
Asla
Bu iki set bana yeterli.
Amcama bile mi
Bunlar istemem. Bunu da çıkartma olur ama bunu istemiyorum dostlar. Çıksa da olur yani, bir şey olmaz. Ama benim hedefim bu dostlar, bunu istemem.
Amcanı üzmek isteyen biri var.
Çıksa da çıksın dostlar ama bunu için çalışan değilim ve başlayalım videoya.
Masallardaki kötüler kadar kötü biri. Ben onu yenmek için bir oyun oynamak zorundayım.
Sandık açmaya başlayalım. 150 bin UC'miz var dostlar.
Amcanı korumak için senin de yardımın gerekiyor.
Bismillah.
Mutluluğumuza göz diken bu kötüye
Açıyoruz.
Lan.
karşı.
Kafalık ile paraşüt çıktı.
Şimdi ben şimdi.
Ailemizi korumak için amcanı bırakıp konaktan gitmem gerekiyor.
Reklam ucundan basmak mı var? Dostlar gene reklam geldi.
Ya sen benimle gideceksin. Ben de geleceğim. Olmaz bir tanem.
Hey, hey.
Benim yalnız gitmem lazım. Senin burada kalıp amcanı gizli gizli koruman lazım.
Şimdi ben arkada.
Şimdi dostlar Aysim'in açacak.
Söz veriyorum. Uzun sürmeyecek. Ben de seni asla bırakıp gitmek istemem ama böyle olması gerekiyor.
Az önceki videoda tanımışsınızdır. Ve bir tane levye çıkarttı.
Dediğim gibi bunu kimseye söylemeyeceksin.
Çok iyi levye.
Yoksa amcan iyi olmaz.
Ben açıyorum.
Ne zaman geri geleceksiniz peki teyze?
Dostlar ben o setler lazım. M4 çıktı.
Çok özlerim ben seni.
Çok iyi. Ben açtım dostlar.
Elimden geldiğince çabuk döneceğim. Söz veriyorum.
Dostlar çıkması lazım o setin dostlar.
En fazla 2 ay kadar.
Şimdi ben.
Paramız azaldı.
Göz açıp kapayıncaya kadar bitecek.
Dostlar çanta, kafalık.
Oo.
Çok iyi. 90 bin UC'miz kaldı dostlar.
Abla ne olur bana yardım et.
Bunu çıkartmamız lazım.
Bir an önce Yaman'a da Yusuf'uma da geri döneyim.
Oha çıkması lazım. Oh, bu, dostlar bunlar çıkması lazım.
Sözümü tutabileyim.
Çıkartamazsak çok kötü olur dostlar. Aha dostlar çıktı. Birini çıkarttık.
Söz mü? Sırrımızı kimseye söylemeyeceksin. Hı hı.
Hadi çık.
Kimseye söylemeyeceğim.
Hayır çıkmadı. Şimdi ben.
Kötülerle birlikte savaşacağız.
Dostlar şapka çıkarttık. Araba, UAZ. Çok iyi. Dostlar 51 bin UC'miz kaldı. Aha dostlar çıktı.
Aha.
Biri kaldı dostlar. O da çıksın. Bitirelim. Fazla UC'miz gitmesin. Biri kaldı.
Şimdi ben çıkartıyorum. Çık. Çık oğlum. Çıkmadı.
İki defa da insan çıkarttım dostlar. 31 bin UC'miz kaldı. Tuşun mesele. Dostlar
Amca?
Hadi lan.
kaskı da
Şimdi
Sen böyle
çıkarttık.
ben şimdi.
bağırırsın ya herkese teyzenin
Dostlar UC'miz yetmese de videoyu sonlandıracağım dostlar.
Ben niye öyle yaptığını biliyorum.
Hadi hadi çık. Ne olur lütfen çık.
Çünkü
Dostlar şey çıkarttık.
Oo.
Motosiklet çıkarttık. 3 tekerli. Son açışımız.
ama merak etme, teyzem
Son. Bu son.
Oo.
Çıkmadı.
Şimdi ben.
Çünkü o benim teyzem.
Ya pul mu kaldı?
Ben buradaysam o da burada.
Hadi.
Para bitti. Reklamına soymayayım reklamı sadece çekemem. O da evlendim dostlar. Gene reklam gelir dəqiqədə bir UC qurtardı bir yandan 150 min UC'yi gömdük. Dostlar bu
Bir şeyler satsana lan. Bütün her şeyi sat.
dostlar bir dakika dostlar, bunlara iki tane olanlardan satacağım. Bunu satacağım.
Bütün sat, yeniden sıfırlayalım, başlayalım.
Yok olmaz.
Bakalım dostlar. Bunları da satalım dostlar. Paramız yetsin diye dostlar.
Ramal'dan beklediyorsun Ramal. Ramal sat sat.
Dostlar gömelim bunları.
Ramal. Hepsini sat, hepsini.
Dostlar <laughs> yanındaki
Çıldırmış. Yakında ben PUBG'yi sileceğim.
Aga be İsmail abi. Aga be. Dostlar videoyu beğenin, yayını da beğenin, yayın diyorum videoyu. Dostlar
Like atmayı ve abone olmayı ve bildirimleri açmayı
dostlar peltekleme challenge diyerek videoya başlayabiliriz. <laughs>
<laughs>
Bakalım dostlar, M4'ü de satalım. Paramız 76.000 oldu. Oha my brother. Oha. Dostlar böyle değil miyim? Bakmayın.
Silahlamaya zamanı geldi.
Dostlar. Dostlar atlıyoruz. Dostlar çok iyi paramız oldu.
Şimdi ben
Şimdi açmaya başlıyorum. Hasınlar. Buydu mu lan? Buydu mu? Yok ha. Bu sandıkta bir defa açtım dostlar.
çık çık.
Aha. Destansı çıkarttık dostlar ama ben istemediğimden çıktı.
O ben.
Ben bu reklamına. Dostlar oyun oynamak istiyorsanız dostlar videonun açıklaması kısmında adı var yani.
Oğlum.
Öyle aç bir bunu. Dostlar açıyor. Açtı dostlar. Bakalım çıkacak mı? Çıkmıyor. Çıkmıyor. Ben de bakalım. Aha. Alıyoruz. Bu istemediğimden çıkıyor. Ben istediğimden çıksan olan ben Aha!
Şimdi ben arkadaşlar. Çık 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 lan. Oha ben çıkardım arkadaşlar.
Ben de çıktı dostlar ve çok iyi oldu. Ve bakayım bundan çıkartmıştım. Bakayım ondan mı? Bundan var.
So. Hepsini satmak istiyorum.
Dostlar hayır, ondan değilmiş.
Bakayım. <laughs>
Yüzünden açmamış dostlar. Bundan çıkartmak lazım.
Şimdi ben açacağım.
Bundan çıkartmak lazım.
Arkadaşlar şimdi ben çıkartacağım.
Açtım dostlar, bakalım çıkacak mı?
Oo.
Çıktı. Oha, iki defa. Oha, iki defa çıktı. Dostlar bu defa açıyor. Bakalım çıkacak mı? Telefon yakınlaşmış.
Aşırı dostlar, bunda hiçbir şey çıkmadı. Oha!
Ne oldu lan? Çıkmadı.
Çıktı. Şimdi dostlar videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu kanalımıza abone olarak videoları bildirimleri açın. Dostlar bir defa kar denemek istedim. İçinde his kaldı. Bir defa karı denemek istedim. İnşallah kar çıkar. Denedim gitti.
Senden sonra benim.
Denedim gitti.
Şimdi ben.
O set çıkarttık. Oha, bu videoda bir tane setimiz yok muydu dedim. Kardan da bir set.
Senden sonra benim.
Dostlar Aysiman da atsın. Ondan sonra
Videoyu geçelim.
bir tane de kadın seti çıkarttık. TV'lere girdi dostlar, ona göre bir <laughs> beğenin.
Hı. <laughs>
Bunu da başkasını da aldık, reklam geldi.
Allah'ım bu ben reklamı ne diyeyim?
Dostlar videomuzun bu dakikasının sonuna geliyoruz. Kanalımıza abone olun, bildirimleri açın, bildirimleri de seviyorsun.
Şimdi açıyorum ve lan reklam geçsin.
Böyle. Açmıyorsun lan. Aç.
Açıyorum. Allah'ım bir değil. O diyecektim de açılacak lan. Bug'da kaldı.
Skip basıyorum dostlar, bakalım çıktı mı? Aha bir tane set çıkarttık da videonun sonuna geliyoruz. Görüşmek üzere, bye bye bebeğim.